Merhaba arkadaşlar. Bugün öylesine bir köye gideyim dedim. Buralarda kar yağmış. Şehir merkezinde kar yok. Buralar yüksek olduğu için kar yağmış. Allah bugün bir çalışma yapamayız. Çiftliğe doğru gidiyorum. Yalnız kolaçan edeyim oraları. Az kar varmış ama ne biraz da don olmuş yerler. Etrafı öylesine bir göstereyim. Doğayı yaşayamayan insanlar var. Biz de her zamanki gibi geldik yine bugün. Allah mis gibi tertemiz hava var. Tipi olarak kar yağmış. Burayı da bir abi almış ama öylesine bırakmış herhalde. Ceviz yapmış buraya. Ekmiş. Bir senedir iki senedir hiç bu abiyi görmüyorum burada. Almış bırakmış demek ki burayı. Bizim yolumuz bu arkadaşlar. Maalesef çamur. Araçla gidemiyoruz. Ya gerçi buraların toprağı sert ama geldiğim yönde, arabayı bıraktığım yönde bir bayır var. Orada bayağı bir çamur var. Buraya da bir abi kulübe yapmış. Bu abi geliyor buraya. Hanımı, çoluğu, çocuğu geliyor. Birkaç ay önce gördüm. Karşıda dağın orada da birisi bir ev yapmış oraya. Avcılar mıdır bilmiyorum ama bir ara gittiydik oraya bir sene, 1,5 sene önce de evi gördük. Şu dağ tarafında ayılar geliyormuş.
Kurt da var diyorlar burada. Ayılar benim orada tarlanın orada bir abinin 35-40 tane bal kovanlarını tavan etmişler. Yapacak bir şey yok. O hayvanların da rızkı işte desem. Tamam abi de emek harcıyor. Emeğinin de karşılığını bir yaban hayvanı yediği zaman o da olmuyor yani. Adam da kendine göre haklı yani. Vallahi diğer tek karşı taraflara kar yağmış bayağı. Arka tarafı onun tam dağlık bir bölge. Böyle göründüğü gibi tepelik değil. Ben bayağı gezdim oraları. Bir sene önce. Allah bizim hayvanların tam yeri burası ama kışın nasıl olur bilmiyorum. Bizim çiftlik gözüktü. Geçen hafta mama döktüm oraya ben. Kaç tane bir tane hayvan geldi. Köpek sahipliydi bildiğim kadarıyla da. Yalnız akşam giderken yine geldi. Öğlen döktüm. Yedi biraz. Baktım saat 5.30-6. Yine geliyor hayvan. Demek ki karnı aç. Mamayı sevmiş. Allah arkadaşlar böyle işte. Doğa. Mis gibi tertemiz oksijen. Vallahi billahi. Git şehire şimdi. Şehir de soğuk gerçi de. Tam kartpostallık yer. Vallahi arkadaşlar sadece işte video çekiyoruz. Buraları bir 5-10 dakika gösteriyoruz. Yapacağımız başka bir şey yok şu an. Gönül ister ki köpeklerle gelelim, hayvanlarla buraya. Vallahi mükemmel olur aslında da. Allah nasip ederse olur inşallah. Ya bu yolların yapılması lazım. Bu yollar, bizim araba batar burada.
Dört çeker araba lazım buralara. Bizim de gücümüz yetmez. Bir de ben tekrar şehirde yaşadığım için şehire gitmemiz lazım bir de o arabayla. Biraz zor o iş. Allah herkesin gönlüne kalbine göre versin. Allah her şeyin hayırlısını versin. Gideyim de prefabrin yerini olmadı biraz yapayım. Bayağı bir tuğla lazım. 200 tane daha. Onları örmem lazım. 3 kümesin yarısını ördüm. Yarısı kaldı. 150 tuğla ördüm. 150-200 tane daha tuğla lazım. Orayı tamamlamam için. Şu anlık 3 tane hayvanların kulübesini yapacağım. İleriki zamanda bir bakarız. İhtiyaç olursa yine yaparız. Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun. Geldiğim yol. Araba 700 metre ileride, 600-700 metre ileride. Bıraktım oraya arabayı. Bir iki malzeme aldım, keser falan. Olmadı prefabrin yerini bir ayarlayayım. Allah nasip ederse bu sene oraya bir konteyner koyayım yaza doğru. Yazın ya da. Kışın da gelir kalırız ara sıra burada. Emekli olamadık. Emekli olsak gelir kalırız burada. Sorun değil de. Hayırlısı bakalım. Allah büyüktür. Vallahi daha güzel. Mis gibi hava var. Vallahi arkadaşlar hiç sıkılmayın. Aynı yerleri gösteriyoruz ama yapacak bir şey yok. Şu anlar ben daha yeni YouTube kanalı açtım. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Ama güzel bir yer olacak burası. Dağlık her taraf. Hayvanları gezdirme. Drone bile kaldırırız burada. Güzel olur. Çünkü ayılar, kurtlar varmış burada. Şu dağ arkalarında. Vallahi bizde emanet yok, bir şey yok. Geliyoruz buralara ama Allah korusun cümlemizi. En iyisi bir tane av ruhsatlı otomatik almak lazım. Yani buralara elimiz boş gelmememiz lazım.
Hayırlısı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben geldim çiftliğe. Bir iki işim var, onları yapayım da. Sonra bakarsınız bir video daha çekerim. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları olması dileğiyle cümlemiz için. Amin. Allah'a emanet.